Teşekkür ederim Sayın Başkan. altı Şubat depremlerinden sonra ilan edilen mücbir sebep hali otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde son bulacaktır. S G K tarafından altı Şubat iki bin yirmi üç ile otuz Nisan iki bin yirmi dört dönemini kapsayan süre içinde verilmesi gereken bildirimler ve ödenmesi gereken sigorta primleri yönünden mücbir sebep hali ilan edilmişti. Deprem bölgesi ve Malatya'daki mükelleflerin kolaylık sağlanmaması halinde büyük sıkıntı yaratacağı, mücbir sebep döneminde ertelenen birikmiş vergi prim borçlarının taksitlendirilmesi konusunda kolaylık sağlanmaması halinde özellikle esnaf, tüccar ve sanayici çok zor durumda kalacaktır. Teşvikleri yanacak birçok esnafımız cezalı duruma düşecektir. Bu konuda Maliye Bakanlığımız ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın yasal şartların deprem bölgesine özel faizsiz yeniden yapılmasını talep ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Fendoğlu.